Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasımil Mustafa Muhammed
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
ve alihi tayyibin tahirin ve ashabihil muntecebin. <clears throat> Hop, Gülşen-i Esrar bu kitap üzerinden gidiyordu.
Sırların
Sırların Bahçesi. Bu kitap ben söylemiştim. Ayetullah Seyyid Muhammed Muhsin Hüseyni Tehrani yazmış. Şimdi bunun hakkında biraz bilgi vereyim. Bir konuya başlarken iki nokta önemlidir. Yani etkilidir. Bir tanesi başlattığımız konunun <clears throat> ne olduğu, yani bilinçli olarak bir şeye başlamak. Bir vardır ki bilinçsiz başlıyoruz. Bir de vardır ki bilinçli başlıyoruz. Konulara bilinçli bakar, bilinçli bir şekilde başlasak farklıdır. Bilinçsiz bir şekilde başlasak daha farklıdır. Bilinçli olarak başlamak istediğimiz konu hakkında konunun kendisini bilmemiz de fayda vardır. Bir de o konuyu işleyen kişi, yani o kitap, o konuda yazılmış olan kitabın yazarı, bir de konu bağlamındaki hedef. Bu üçü de önemlidir. Hem konunun muhtevası ve o konunun bizi götüreceği hedef ne? O konuya müterettip olan sonuç, o konunun varacağı sonuç nedir? Bu ikisini, bir de konuyu işleyen kitap yazı, yazarının konumu nedir? Yani ilmi seviyesi nedir? İlmi derecesi nedir? Her ne kadar <clears throat> sürekli konuşmamızda buna işaret ediyoruz. Şahıs ne kadar bilgili olursa olsun, ne kadar derin olursa olsun, şahıs olması itibariyle bizi bağlamıyor.
Bizi bağlayan şey nedir? Ortaya atmış olduğu düşünce ve fikrin sorun barındırıp barındırmamasıdır. Niye bunu söylüyorum? Çünkü <clears throat> bir düşünce sistemi, bir düşünce anlayışı eğer batılı kendisini savunabilecek nitelikte kendisinde bir açık kapı bırakıyorsa yanlıştır. Bu konunun anlaşılması için şu noktayı hatırlatayım. Ben büyük bir insan, şahsiyet benim için şahsiyet büyüktür. Şahsiyetin büyüklüğü beni bağlarsa, karşıdaki bana muhalif olan düşünceyi savunan kişi için de büyük insan söz konusudur. Ben eğer desem ki şu büyük şahsiyet bu görüşü söylemiş diye ben kabul ediyorum derse, karşıdaki benim bana muhalif olan kişiye fırsat vermiş oluyorum. O da ne diyecek? Diyecek ki senin için bu insan büyüktür, benim için de bu insan büyüktür. Sen farz edelim ki <clears throat> diyelim sen İmam Hümeyni'yi şey yapıyorsun, büyük görüyorsun. Ben farz edelim Bediüzzaman'ı büyük görüyorum. Öyleyse senin için İmam Hümeyni'nin düşünceleri, fikirleri seni bağlıyor. Benim için de benim Bediüzzaman'ın düşünceleri, fikirleri beni bağlıyor. Yani karşıdakiye koz vermiş oluyoruz. Karşıdakine de kendisini savunabilir kapı açmış oluyoruz. Öyleyse bu noktaya dikkat etmemiz gerekir. Kişi ne kadar büyük olursa olsun, kişi kişi olması itibariyle değil, elbette saygındır, değerlidir. Konumu bizim için yücedir. Ama o konumu ne kadar yüce olursa olsun, ne kadar büyük olursa olsun, fikirleri savunma noktasında, düşünceleri savunma noktasında ortaya atılmış olan düşünce ve fikrin sorun barındırmaması önemlidir.
Ama psikolojik olarak bu en azından bir konuda uzmanlaşmış, bir konuda derinleşmiş bir kişinin görüş belirtmesiyle ve o konuda uzmanlaşmamış, uzman, uzmanlaşmamış, derinleşmemiş bir kişinin ortaya atmış olduğu görüş farklıdır. Yani psikolojik olarak karşıdaki etkileme açısından farklıdır. Bu psikolojik olarak bu hepsini, herkesi etkileyecek, etkileyecek bir durumdadır. Biz bir konuya başlarken o konudaki, o konuda yazılmış olan kitap kime ait ve o kişinin, o yazarın o konudaki derinliği önemlidir. Her ne kadar, her ne kadar onun şahsi itibariyle eğer ortaya atmış olduğu bir fikir, ortaya atmış olduğu bir iddia sorun barındırıyorsa o sorun o eleştirilebilir. Velev konumu ne olursa olsun önemli değildir. Dolayısıyla <clears throat> şimdiki bu Gülşen-i Esrar söylemiştim. Gülşen-i Esrar kitabı Molla Sadra'nın yazmış olduğu Esfar-ı Erba'a kitabının şerhidir. Onu açıklamaya çalışıyor. Şimdi <clears throat> Molla Sadra'nın yazmış olduğu Esfar-ı Erba'a, yani <clears throat> nedir ismi kamil ismi buydu. <clears throat> Akli yolculukta dört, dört akli yolculukta aşkın hikmet şeklinde tercüme edebiliriz. Yani kendisi nedir? Bir esfar kitabını yazmış. Esfar biliyorsunuz.
Sefer.
Seferden geliyor. Seferin çoğuludur. Sefer yani yolculuk. Yolculuklar da ben söylemiştim. Üç şekilde söz konusudur. Biri fizikseldir, biri aklidir, biri ruhidir. Yani yolculuklar yapıldığı zaman yolculuklar bazen fizikseldir. Ben şimdi buradan kalkıyorum, Elazığ, şeye neye gidiyorum? Ankara'ya gidiyorum. Fiziksel olarak kalkıp gidiyorum. Bu benim yolculuğum nedir?
Fiziksel.
Fizikseldir. Fiziksel olarak yer değiştiriyorum. Bir yerden başka bir yere gidiyorum.
Bir tanesi yolculuk da aklidir. Ki bunu şeyde açıklayacağız bu ikisi arasındaki farkı. Birisi aklidir. Akli nedir? Akli yolculuk senin yanındaki bilgileri baz alarak ilkel, şey ilkel diyorum, ilk bilgiler, birincil derecedeki bilgiler ki herkeste bu bilgiler söz konusudur. Ki felsefede <clears throat> ve mantıkta bu bilgilere huzu, şey, bedihi bilgiler deniliyor. Yani herkesin yanında olan bilgilerdir. Belki insanı insan yapan bilgilerdir. İnsanın hakikatini oluşturan bilgilerdir. Bu bilgilere birincil bilgi deniliyor. Bu bilgilere eklenilen bilgilere de ikincil bilgi deniliyor. Birincil, de, birincil derecedeki bilgiler bedihidir. Herkesin yanında eşit derecede vardır. Ve bu birincil derecedeki bilgilerin temelinde de ölçü olarak alınan, alınması gereken ya ölçü olarak kabul edilmiş olan ilke imtina-i içtimai nakizeyndir. Yani ne? Yani iki tane zıddın ikisinin aynı anda doğru olmasının imkansızlığıdır. Yani iki tane zıt, çelişki diyorum ya, sürekli diyorum ki çelişki barındırmayacak. Bizim kabul ettiklerimiz çelişkiyi barındırmayacak. Fikirsel olarak kabul ettiğimiz düşünceler çelişkiyi barındırmayacak. Hop, bu <clears throat> akli yolculuk nedir? Sen yanındaki olan birincil derecedeki bilgileri aynen bir fener gibi. Sen karanlıkta yürüyorsun. Zifiri bir karanlık söz konusudur ve yollar da çok çetin, yani gideceğin yol da çok çetin, çok karışık bir yoldur. Bu çetinliği, buradaki çetinliği yani farklı farklı fikirlerin oluşudur. Bu çetinliği, <clears throat> virajlı oluşu, <clears throat> tehlikeli oluşu farklı farklı tefekkürün, farklı farklı fikirlerin olmasıdır. Senin elindeki, senin yanındaki ilk derecedeki, birincil derecedeki bilgiler aynen senin elindeki fener gibidir. El feneri gibidir. Sen çok zifiri, çok karanlık bir yolda yürüyorsun. Senin elindeki o fener işte bu bilgilerindir.
Bu bilgilerle sana gelen bilgilerin değerlendirilip ve bu bir gelen ikincil derecede sana gelen bilgilerin doğru veya yanlış olduğunu test etme. Bunlarla test ediyorsun. Bunları yalanlıyorsa, senin yanındaki bu bilgileri yalanlıyorsa, mesela farz edelim ki içtimai, içtimai nehizeyni yani çelişmezlik ilkesini meşrulaştırıyor. Çelişkiyi meşrulaştırıyor. İhtilafı birbirine, birbiriyle ihtilafa düşmeyi, birbirinden farklı mesirlere, farklı yollara girmeyi meşrulaştırıyorsa bu yanlıştır. Kesinlikle bilgi doğru değildir. Akli olarak yolculuk yani hakikatları tespit etme yolculuğudur. Bakın dikkat edin, hakikatlere varma değildir ha. Hakikatları, hakikatları tespit etme yoludur. Yani senin ikincil bilginin doğru olup olmamasını tespit etme yolculuğudur. Bu budur, ikinci şeydir. <clears throat> Bu akli yolculuktur. Üçüncü yolculuk ise ruhidir. Sen ruhunu, nefsini ikincil derecedeki bilgilerle kamilleştiriyorsun ama doğru bilgilerle. O doğru bilgilerin sağlamasını kim yapıyor? Senin yanındaki birincil derecedeki bilgiler yapıyor. Sana gelen ikincil derecedeki bilgiler eğer senin yanındaki bilgileri yalanlamıyorsa senin bilgin ne oluyor? Fazlalaşıyor, artıyor. Ya bilginin artmasıyla nefis ne olmuş oluyor? Nefis yolculuğa düşüyor. Bakın dikkat edin. Nefsin yolculuğu devreye giriyor. Senin bilgilerin artır, artmasıyla doğru bilgiler, yanlış bilgiler değil. Yanlış bilgiler olursa nefsin, nefsin aynen şeye, seraba giriyor. Sen bilgi sanıyorsun, bilgi değildir. Sonra uçurumlara gidiyorsan ne diyorsun? Önünde bir şey vardır. Bir, mesela bir su vardır. Bakıyorsun su olduğunu görüyorsun. Gidiyorsun ki su değildir. Boş gelmişsin. O kadar mesafeyi boş, serap. Bilgi sanıyorsun ama bilgi değildir. İşte o bilgilerin doğru olduğunu tespit etme şeyi nedir? Tespit etme kriteri, ölçüsü nedir? O birincil derecedeki bilgiler, yani el feneri. O senin elindeki olan o feneri devre dışı etmeyeceksin.
O el fenerin senin elinde olacak. Hiçbir zaman sen karanlıkta odur yürüyorsun. Sen tehlikeli yolda odur gidiyorsun. Uçurumlar senin önünde, uçurumlar var. Bir an yanlışlık yapmak, bir an o elektriği, o feneri kapatmak ile uçuruma düşmek aynıdır. O kadar önemlidir. Çünkü bizim içinden dikkat edin, ayet-i kerimede Allahu Teala Allahu veliyyullezine amenu yuhricuhum minez-zulumati ilen-nur. Allah iman edenlerin velisidir. Veli ne demek? Veli yani sana öncülük yapan. <clears throat> Veli yani sana yol gösteren. Veli yani senin önünü aydınlatan. Veli yani seni uçurumlardan kurtaran. Veli bu. Zulümat nedir? Ayet-i kerimedeki zulümat nedir? Ayet-i kerimedeki zulümat yani fikirler. Farklı düşünceler, farklı dini anlayışlar, farklı fikirler, farklı felsefi anlayışlar, farklı dini anlayışlar. Bunlar hepsi nedir? İnsanın yolunu karartıyor. Bunların içerisinden doğru yolu bile, bulabilmek.
Bilgi kirliliği.
Bunların içerisinde doğru yolu bulabilmek. O doğru yolunu, yolu sana gösteren nedir? Birincil derecedeki bilgiler. Ha.
Hocam burada bir soru sorabilir miyim?
Şimdi değil. Unutmayın. <clears throat> Anlaşıldı mı? Allahu veliyyullezine amenu. Allah iman edenlerin velisidir. Yani onlara yol gösterendir. Allah'ın gösterdiği yol seni karanlıkta bırakmıyor, karanlıktan çıkarıyor. İşte onun için o Allah'ın sana hüccet tamamlayacak bilgilere riayet edersen sen Allah'a veli edinmişsin. Ben Allah'ı kendime veli edinip edinmediğimi nereden bileyim? O birincil derecedeki bilgileri, eğer o bilgilere uyuyor ve o bilgilerden gaflete düşmüyor ve o bilgileri söndürmüyorum ve o bilgilerle hareket ediyorsam Allah'ı kendime veli edinmişim. Ve Allah da o bilgiler doğrultusunda sen hareket ettiğin zaman senin arkandan geliyor.
Yani seni, sana tevfik veriyor. Seni tehyid ediyor. Bakın burada bir ayeti kerime <clears throat> geçenlerde dün derste yazdım. Gerçi sildik. Keşke silmemiş olsaydık. اَلَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا اَلَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. اَلَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا, bizde cihad eden, bizde Allahu Teala, dikkat edin ben bunu <clears throat> size açıklayayım. اَلَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا اَلَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ
Sübûlen.
سُبُلَنَا. Dikkat edin. Cahedu fina, bizde, bizde cihad eden, bizde yani Hak Teala diyor bizde. Biz demek nedir? Yani hakikatta. Allah hakikatin kendisidir. Allah hakkın kendisidir. Öyleyse hakikatin kendisinde cihad eden, cihad ne demektir? Sahip olduğumuz bilgi yetilerini, yetilerini harcamak. Cihad ne demek? Yani Allah'ın bize vermiş olduğu bilgi yetilerimizi kullanmak demektir. Allah bende bilgi birincil derecedeki birinci, zaten birincil derecedeki bilgilerin oluşturmuş olduğu yetiye de akıl diyoruz. Öyleyse aklını kullanmak. Cihat demek budur. اَلَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا, yani hakikatta cihad eden, yani hakikatta sahip olmuş olduğunuz bilgi yetilerini harcarsanız, hakikatin yollarını size gösteririz. لَنَهْدِيَنَّهُمْ, kesin ve kesin gösteriyoruz. Hidayet etmek yani göstermek. Neyi gösteriyor? Subulena, kendi yollarımızı, kendi yollarımızı fina hakikat, biz hakikat değil midir? Yani hakikatin yollarını.
Öyleyse nedir? <clears throat> Öyleyse buradaki şey ne? O bilgileri alıp Allahu veliyyullezine amenu yuhricuhum minez-zulumat. Zulümattan çıkarıyor. Vellezine keferu evliyauhumut tağut. Ama iman etmeyenlerin velileri kimdir? Yani yol göstericileri kimdir? Kafirlerdir. Kafir kimdir? Yani akıl yetisinin göstermiş olduğunu yoldan gitmeyenler. Yani birincil derecedeki bilgilerini devre dışı edenler. Sen birinci derecede, birincil derecedeki bilgilerini devre dışı ettiğin zaman artık sen şeyden kurtulamazsın. Karanlıktan, karanlıklardan kurtulamazsın. Hop. Öyleyse bugün şimdi <clears throat> konu buraya geldi. Biz nedir? Öyleyse biz okuyacağımızı bilelim. Bu bir nokta. İkinci nokta, o alimlerin, o kitabı yazan alim o konuda ne kadar derindir? Ne kadar o konuda uzmandır, derinleşmiş, onu bilmek her ne kadar psikolojik olarak önemlidir. Biz de önem veriyoruz, konum veriyoruz ama hiçbir zaman biz onun şahsiyeti için değil, ortaya atmış olduğu bilgilerin sorun barındırıp barındırmamasını yine dikkate alacağız. Yani ondan faydalanırken yanımızdaki bilgilere zulüm ederek devre dışı etme hakkına sahip değiliz. Bu önemlidir. Yani birisinden yararlanırken kendime zulüm etmemem lazım. Yani ne? Kendime zulüm etmemem, yani bana verilmiş olan bilgi yetilerimi devre dışı etmemem gerekiyor. Anlaşıldı? Ama her halükarda bunun <clears throat> biz ne yapacağız? Ben şimdiki bugün derste bunu açıklamak istedim. Biz bu kişinin, yani bu <clears throat> Gülşen-i Esrar yazarı kimdir? Bunun hakkında bilgi vereceğim ve içine başlayacağımız bu <clears throat> derslerin bizi nereye varacak, nereye götürecek? Sonuç, bunun önemi nedir? Bunu işaret etmeye çalışacaktım. Bugün bununla yeterlidir. Yarın bunu devam edeceğiz. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tahirin.
Salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Uzatmayalım değil mi?
Gülşeni.